Parkurları kıranların değil, e, hem aklı olup hem belli bir becerisi olanların olduğu Survivor.
Acun Ilıcalı'dan heyecanlandıran iki bin yirmi üç açıklaması. Oyun sistemi değişiyor. Ekranların en sevilen yarışmalarından Survivor için çalışmalar başladı bildiğiniz gibi. Acun Ilıcalı, fenomenler ve All Star konseptinde yapılacak iki bin yirmi üç için bir takım değişiklikler düşündüğünü dile getirdi. Kadro gümbür gümbür gelecek bildiğimiz kadarıyla ama oyunlarda yapılacak beklenmedik değişiklik yarışmayı kızıştıracak gibi. Survivor için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Daha önce de medyada yer alan iddialara göre iki bin yirmi üç All Star ve Fenomenler kadrosu olacak. Survivor'ı bu zamana kadar hep fiziksel güç gerektiren bir yarışma olarak gördük. Hatta Survivor olmak için adaya gitmeden önce yarışmacıların parkur hazırlıkları yaptığını dahi biliyoruz. Bu yılın hem yarışmacılar hem de seyirciler için nasıl geçeceği büyük bir merakla bekleniyor. Fakat Acun Ilıcalı'nın söylediğine göre konsept biraz değişiyormuş. Bu sene belli bir değişiklik yapıyoruz. Eskiye göre sadece fiziksel üzerine değil, aklında ön planda olduğu, benim zekam iyi, parkurda avantaj sağlayabilirim dediğin bir Survivor'a geçiyoruz. Acun Ilıcalı aynı zamanda bir itirafta bulundu. Özge Ulusoy, Pascal Nouma, Asena'nın yarıştığı sezonu özledim. Yapımcı bu sezonu da o seneye benzetmek istiyormuş. Bu konuda aşırı fiziksel değildi. O Survivor'ın tadını vermek istiyorum. Parkurları kıranların değil, aklı olan, belli bir becerisi olanların yer aldığı bir Survivor planlıyoruz, diyor. Bu zamana kadar Survivor'ı hep itmeli, çekmeli, kaldırmalı, indirmeli, taşımalı, vurmalı yarışlar çerçevesinde izledik. T V sekizin en çok izlenen iki yarışma programı MasterChef ve Survivor'ın aynı tarihlerde yayınlanmadığı biliniyor. Buna göre Survivor iki bin yirmi üç sezonunun MasterChef'in sezonu tamamlamasının ardından başlaması bekleniyor. Programın iki bin yirmi üçün Ocak veya Şubat ayında başlayacağı öngörülüyor.